Evet, Hacı tarafında bayağı bir yoğunluğumuz olacak. PKDO bölgemize de giden oyuncularımızı görüyorum şu anda. Polis ekibimiz burada bir nak gelmiş. Nihat'ı naklamayı başarmışlar. Fire Polis ekibimizde fight'a girmişler. Fire Polis ekibimizde de bir kayıp ve bir de nak var şu anda. Burada finish verildi. İki kayıpları geldi. Fire Polis ekibimizden Solkay. Şu anda görüntülerimizde Solis ve Solkay iki kişiyle mücadele devam edecekler. Polis ekibimiz kayıplar yok. 4 kişiyle mücadeleye devam ediyorlar. Burada güzel bir deneme yapıldı. Solkay tarafından naklamayı başardı. Polis ekibimizden Kroos'u naklamayı başardılar. Bir molotof denemesi yapılıyor. Finish verilmesi için. Bir kayıp daha geldi burada. Fire ekibimizden tek başına kaldı Solkay. Tek başına mücadeleye devam edecek. 3'e 1 mücadelede bakalım neler yapacak Solkay. Futbolist ekibimize 3'e 1 biraz zor mücadele olacak. Zor mücadele olacak. 3'e 1 mücadelede güzel hasar veriyor. Güzel hasar veriyor. Solkay bir nakını verdi. Harikasın, ikinci nakını verdi Solkay. Solkay mücadelede. Burada 3'e 1 mücadelede iki nakını verdi ve tek başına birebir kaldılar şu anda Solkay harikasın. Fire ekibimizden Solkay şu anda 3'e 1 mücadelede iki nakını verdi. Birebir mücadelede güzel bir dönüş yapıldı. Güzel bir dönüş yapıldı. Lovazin'den iki kayıpları var. Lovazin buradan lobiye gönderdi. İki kayıpları var ve bir de nakları vardı. Şu anda kaldırıyor. Sıkıntı yok. İki kişiyle mücadeleye devam edecekler futbolist ekibimiz. Alan içinde bayağı bir yoğunluğumuz var. Oraya da dönüş sağlayacağım. Hemen şuradaki fight'ımız, ufak fight'ımız kaldı. Hemen dönüşümüzü sağlayacağım. Yani online diyelim artık. Line in ve online artık diyelim ona. Yani online diye biliyordum ben. Sadece başındaki uzatmayı söylemedim. Kelime israfı olmasın diye. Şöyle alan içinde tekrar bir yoğunluğumuz var. Oraya bir dönüşümü sağlayalım. Burada ekiplerimiz birbirine karşı bahçe kollaya dursunlar. Burada bayağı bir yoğunluğumuz var.
Lorenzo ekibi hala fight'ını bitirmemiş. Mücadeleye devam ediyorlar. İki kişiyle Beşiktaş ekibimize karşı. Şahangiller ekibimiz de buraya bir tık yakınlar aslında. Buraya dahil olabilirler derken buraya dahil olmuşlar hatta Kırçali oradan dallamaya devam ediyor Beşiktaş ekibimizi yalnız. Alan dışında kaldılar. Bir an önce fight'larını bitirmeleri lazım. Burada Beşiktaş ekibimizden bir oyuncumuz yaklaştı. Finish verilecek muhtemelen. Finish verildi. Kırçali. Beşiktaş ekibinden kayıplar geldi. Beşiktaş ekibimizde şu anda iki kişiyle mücadeleye devam ediyor. İki tane kayıpları geldi. Bir saniye arkadaşlar, hemen dönüşümüzü sağlayacağım. Bakmayın, bir ufak bir ayar. Üstüne bayağı basarlar geldi. %Sefir tarafından denemeler yapılıyor. Ekmum. Ustam bir bomba denemesi. O bomba başarısız bir bomba olacak. Buraya güzel bir bomba denemesi. O da tutmadı. Başarısız. 4'e 2 mücadelede Galatasaray ekibimiz Squad diyelim artık. Mücadele vermek zorunda. Takım arkadaşlar bir tık uzakta, arkada supportlamaya devam ediyorlar gerçi ama burada iki kişiyle mücadele veriyorlar. Takım arkadaşlar da arkadan supportlamaya devam ediyor. Estuji ekibimiz de buraya yavaş yavaş yaklaşıyor. Güzel açıları var. Hamsici şu anda görüntülerimizde ufaktan bir deneme yaptı. Estuji ekibimiz de mücadeleye dahil oldu.
Burada alan dışında da tekrar şu an 3 bölgemizde fightlarımız devam ediyor. Üçüne de yetişmeye çalışan elimde geldiği kadar Şahangiller ekibimiz de burada ufak bir fight'a girmişler. Bir kayıtları vardı zaten. 3 kişiyle mücadeleye devam ediyorlar. Futbolist ekibimize karşı karşıya gelmişler. Futbolist ekibimizden de şöyle baktığım zaman iki oyuncumuzu görüyorum. Alt tarafta yerlere almışlar bu arada alan dışında. Bütün fightlarımız alan dışında devam ediyor şu anda. Takımlarımıza yavaş yavaş alana girmeye başlamışlar. Şahangiller ekibimizden Torex yavaş yavaş açılmayı deniyor futbolist ekibimize karşı. Futbolist ekibimizden sadece iki oyuncumuz var burada. Rice ve Lovazin. Burada 3'e 2 mücadele vermek zorunda kalacak futbolist ekibimiz. Bir kayıpları ve finish verildi. Hatta direkt şu an iki kişiyle mücadele devam edecekler. Demon ve Torex Şahangiller ekibimizden ve futbolist ekibimizden demiştik. Lovazin ve Rice mücadeleye devam edecekler. 2'ye 2 mücadele başlasın. Bombalar deneniyor iki takım da karşılıklı birbirine karşı. Burada Torex'e güzel bir bombaydı ama dışarıya gitti Rice'da. Ve güzel bir bomba Torex'e geldi. Lovazin tarafından Torex'e geldi ve Demon tek başına mücadele verecek. Şu anda onu da kaybediyoruz Lovazin tarafından. Rice tarafından özür diliyorum. Demon da lobiye gönderildi. Futbolist ekibimiz burada. 3 killerde hanesine yazdılar. Toplamda 10 tane killleri var. Mücadeleye güzel devam ediyorlar. 7 takım kaldı. 20 kişiyle mücadelemiz devam ediyor. İkinci circle'ımız Miramar'da. Harikasınız. Harikasınız. Royal Espor ekibimiz. Royal ekibimizden naklar geldi. Zaten kayıpları vardı. Jetkil'den aklamayı başarmışlar burada. Tek başına yani ayakta kalan bir isim olmuş. Mücadeleye devam edecek olan. Evet, kayıplar geldi. Bir kayıp daha geldi. Maalesef tek başına mücadeleye devam edecek. Lorraine tek başına mücadeleye devam edecek Surreal ekibimizden. İki ekibimizde de veda ettik. Şu anda 5 ekibimiz var. Mücadeleye devam ediyor. 14 kişiyle mücadelemiz devam ediyor. İkinci circle'ımızdayız. Miramar'dayız.
Xbox. Takım killerini bu arada Galatasaray ekibimiz 4 yapmış. En son 2 2 kill daha hanesine yazmışlar. 4 killerini mücadelesine devam ediyorlar. Dark Passage ekibimiz kayıplar yok. Takım killerini 3 yapmışlar. Galatasaray ekibimizden Xbox'u gördü. Ufaktan bir hasar verdi ama naklamayı başaramadı Elvis. Elvis naklamayı başaramadı. Kafalar Espor ekibimiz takım killerini 4 yaptılar. Ve şu anda Galatasaray ekibimize fight'a girdiler. Los biraz sıkıntıya girdi. Açıkta yakalandı derken bir kötü bir konum var, bir an önce o konumu değiştirmesi lazım derken maalesef izin vermiyorlar. Los mücadeleye Galatasaray ekibimize veda ettiler. Şu anda 3 ekibimiz kaldı. Ekibimiz kaldı. 9 kişiyle 4'e 4 ve 1 kişi. Şöyle bakalım, Hyper tek başına mücadeleye devam edecek. Reso ekibimizden Hyper tek başına kalmış. Diğer ekiplerimiz kayıpları yok. 4'e 4 mücadeleye devam edecekler. Dark Passage ekibimiz ve Kafalar Espor ekibimiz ve Reso ekibi. Yayın tekrarımız olacak. Doya doya izlersiniz. Yayın tekrarımız olacak orada. Bir nak geldi. Dark Passage ekibimizden bir nak geldi. Şu an takım arkadaş tarafından kaldırılıyor. Kafalar Espor ekibi de yavaş yavaş buraya yaklaştı ve konum güzel açılar var aslında. Kafalar Espor ekibimiz burayı güzel değerlendirseler bitirirler. Bu takımı bitirirler. 4 kişiler zaten, kayıpları yok. Hyper şu anda olayı izliyor. Hiçbir şekilde mücadeleye karışmıyor. Ki en güzeli burada iki takımda 4 çıkması imkansız. Hiçbir şekilde karışmaması daha güzel ama Elvis tarafından buraya bir Elvis tarafından buraya bir aç yapıldı. Elvis'i bitirdiler. Yalnız Elvis'ten aklamayı başardı. Sexy tarafından Elvis'ten aklandı. Bir nokta buradan geldi ve finish verildi. 3 kişi kaldı.